Merhaba Balık Burcu ve Yükselen Burcu Balık olanlar. Ağustos 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. 4 Ağustos tarihinde görmüş olduğunuz 12 derecede Aslan Burcu'nda 6. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar biliyorsunuz yeni başlangıçların habercisidir. Dolayısıyla bu yeni ayla beraber 6. ev konuları üzerinden hayatınıza giren yeni bir döngü var sizler için diyebiliriz. Özellikle iş arayan arkadaşlarımız varsa bu yeni ayla beraber yeni bir işe başlayabilirler. Ya da şubeleri değişebilir ya da iş yerinize yeni birisi gelebilir ya da size yeni bir görev ve sorumluluk yüklenebilir. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Bunun dışında burası bizim çalışma koşullarımızla alakalıdır. Anlaşma ve sözleşmelerin maddeleriyle alakalıdır. Bunlarla alakalı yeni gelişmeler yaşanabilir. Belki bazı maddelerde bir takım değişiklikler yaşanabilir. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Başka söyleyebileceğimiz burası bizim sağlık sorunlarımızla alakalı durumları ifade eder. Özellikle kronik sağlık sorunlarımızla alakalı problemleri gösterir. Bunlarla alakalı belki yeni bir tanı süreci, yeni bir tedavi süreci yaşayabilirsiniz. Bunu da gösterebilir. Ya da burası beslenme ve diyetisyenlikle alakalı konuları ifade eder. Diyetlerimizle alakalı daha doğrusu konuları temsil eder. Belki de yeni bir diyete başlıyorsunuz. Yeni bir beslenme programınız var ya da fitness'a başlayabilirsiniz, zayıflama kararı alabilirsiniz. Bunu da gösterebilir. Ya da 6. ev bizim görev ve sorumluluklarımız, angarya işlerimizle alakalıdır. Tetiklendiğinde de özellikle çok fazla görev ve sorumluluğumuz olur. Bir sürü konuda mücadele veririz. Çok fazla çalışırız. Dolayısıyla sizin temponuzu arttıracak yeni bir gelişmeyi gösterebilir. Görev ve sorumluluklarınız artabilir. Bu konuda özellikle dikkat çekiyor diyebilirim. Ya da 6. ev bizim alt kadrolarımızda çalışan kişilerle alakalıdır. Bizim hizmetimizde çalışan kişileri de gösterebilir aynı zamanda. Belki yanınızda birisini alıyorsunuz sizin hizmetinize ya da alt kadrolarınızda yeni bir eleman işe giriş yapıyor. Bunu da gösterebilir. Bunu da eklemiş olalım. Ya da 6. ev bizim evcil hayvanlarımızla alakalı konuları ifade eder ya da temizlik alışkanlıklarımızla, hijyen koşullarımızla ilgili görevleri de gösterebilir. Bunlarla alakalı yeni döngüleri işaret edebilir. Ya da siz hizmet sektöründe çalışıyorsanız, insanlara hizmet gören kişi sizseniz bunlarla alakalı yeni bir döngüyü de işaret edebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkiye.
5 Ağustos tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs 7. evinizde Başak Burcu'nda transitine başlayacak. Tekrar edelim, 5 Ağustos tarihinde Venüs 7. evinizde Başak Burcu'nda transitine başlayacak. Şimdi hemen Venüs'ün bu transitin etkilerine geçelim. Venüs 7. evde, evliyseniz eşinizin ve aile üyelerinizin arkadaşlığından keyif alacağınız bir döngüyü işaret edebilir. Eşinizle aranızdaki uyum ve çekimin arttığı zamanlardır. Mevcut ilişkiniz varsa evlilik, söz, nişan gibi kararlar gelebilir. Bekarsanız aşk hayatınız canlanabilir. Romantik bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Dış görünüşüne önem veren, zarafet sahibi, uzlaşmaya yatkın kişiler daha çok ilginizi çekecektir. Yakın olduğunuz birisi aracılığıyla potansiyel bir eşle tanışabilirsiniz. Bu kişinin mesleği hukuk, sanat, ticaret ya da danışmanlık gibi alanlarla ilgili olabilir. Eşiniz, ortaklığınız ve sosyal ilişkilerde küslükler varsa uzlaşıp barışabilirsiniz. Ticari ilişkilerinizi geliştirmek, yeni anlaşma ve sözleşmeler yapmak için ideal zamanlardır. İster kişisel, ister ortaklık üzerinden olsun bütün ilişkilerinizde denge ihtiyacınız artacak, müzakereler ve uzlaşmalar ön plana çıkacaktır. Karşı tarafın farklı yönlerini tehdit olarak algılamak yerine güçlü yönleriyle işbirliği yapıp kendinizi büyütmeyi hedefleyeceksiniz bu transit boyunca diyebiliriz. Aynı tarihte 5 Ağustos tarihinde burada görmüş olduğunuz Merkür'ün de retrosu başlayacak. 5 ila 15 Ağustos tarihleri arasında 7. evinizde 4 ve 0 dereceler arasında gerilecek Merkür. Şimdi önce burada Merkür'ün retrosu olacak. Sonra Aslan Burcu'nda gerilemeye başlayacak. O da dediğim gibi 15'inden sonra, onun için ayrı bir görsel çıkarttım. Onu ayrıca anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi ayın başından itibaren Merkür'ün retrosu başlıyor. Gölgeli günleri de işin içine katarsak neredeyse sonuna kadar Merkür'ün retrosundan hepimiz nasibimizi alacak gibi görünüyoruz. Öncelikle genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Merkür retrodayken eskiden görüşülmüş anlaşma ve sözleşmelerin imzalanması, eskiden yapılan bir satın alma sürecinin tamamlanması, ertelenen veya mazisi olan bir eğitimin tamamlanması ya da sertifikasının alınması, eskiden görüşülen kişi ya da kurumlardan tekrar görüşme talebinin gelmesi. Bunlar özel hayatla da ilgili olabilir. Ayrıca değineceğim buna. Bunun dışında daha önce aklımıza gelmeyen fikirlerin gelmesi, fark edemediğimiz detayları görebilmemiz, ortaya çıkması gereken bilgilerin gün yüzüne çıkması gibi olumlu etkileri vardır. Olumsuz manada eski iletişim problemlerinin ortaya çıkması ya da tekrar etmesi, yanlış anlamalar, yanlış anlaşılmalar, manipülasyonlar, cihazların bozulması, ulaşımda sorunların ortaya çıkması, geri çekilmeler, iptaller gibi durumlar getirebilir. Eğer haritasında Merkür Retro'da olan kişiler varsa yeni başlangıçlar yapabilirler. Onlar için Merkür alışkın oldukları enerjide çalışacağından süreç daha uyumlu ilerleyecektir. Merkür Retro'da olmayan kişiler ise yeni imzalar, satın almalar, yeni kararlardan uzak durmaya özen göstermelidirler. Retro bitiminde değerlendirmeye almak çok daha sağlıklı olacaktır.
Şimdi burada 8 Ağustos tarihinde de görmüş olduğunuz retro Merkür ve Venüs'ün 3 derecede Başak Burcu'nda tam kavuşumu gerçekleşecek. Dolayısıyla burada özellikle ilişkiler alanında burada retro Merkür ve Venüs'ün tam kavuşum yapması 7. evinizde eskiye dair konu başlıklarınızı gündeme taşıyacak diyebiliriz. Eski partnerden tekrar görüşme talebi, eski partnerle alakalı bir karşılaşma, tesadüfi bir görüşme ya da ondan bir haber alma ya da sizin eski partnere özlem duymanız, bir ilişki talebiyle ona gitmeniz şeklinde gelişmeleri tetikleyebilir. Yani eski ilişkilerle alakalı çok fazla gündemi tetikleyecektir. Yani eski defterler açılacak sizin için diyebiliriz ilişki anlamında. Birçok eskiden tanıdığınız kişilerle alakalı geri dönüşler yaşayabilirsiniz. Bu buradaki özellikle retro tarihlerde, yani 5 ve 15'i arasında, ama özellikle bu 8 Ağustos'ta yaşanacak bu kavuşum bu eski partnerlerle alakalı gündemlerin yaşanacağını gösteriyor. Ya bir karşılaşmanız var ya da bir şekilde bir haber alıyorsunuz ya da dediğim gibi direkt onun size bir yeniden başlama gibi bir talebi de olabilir ya da siz ona bir talep götürebilirsiniz. Bunu gösterebilir. Ya da Venüs aynı zamanda burada olduğu için ve parayı da temsil ettiği için, özellikle burası ticari anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili konuları temsil ettiği için bunlara dair geçmişte yarım kalanlar varsa bunların yeniden görüşülmesi, imzalanması ya da belgesinin alınması ya da resmi başvurularının yapılması gibi döngüleri de işaret edebilir. Ya da eşin hayatıyla ilgili konuları da temsil ettiği için burası eşin hayatında böyle geçmişe yönelik parayla alakalı bir konu ya da anlaşma, sözleşme, işte protokol, mutabakat vesaire, vekaletle ya da ilgili konulara dair bir tamamlanma sürecini ya da eskiye dair bir konunun gündeme taşınması bu konu başlıkları üzerinden bir durumu da tetikleyebilir aynı zamanda. Yani bütün bunlar eşin hayatında da olabilir aynı zamanda 7. ev eşi de temsil ettiği için. Başka bir mahkeme süreciniz varsa, bununla alakalı geçmişte vazgeçtiyseniz bunun yeniden gündeme gelmesi ya da buna dair gelişmelerin yaşanması gibi bir durumu da tetikleyebilir aynı zamanda. Ya da ilişkiye dair problemler yaşıyorsanız, evliliğinizde, ilişkinizde problemler varsa direkt bu evliliğe dair akdin feshedilmesi, bitirilmesi gibi bir durumu da tetikleyebilir eğer olumsuz etkiler alıyorsa. Ya da geçmişte böyle yarım kalan, işte sözlenmiştiniz, bir şekilde atılmıştı, nişanlanmıştınız, yarım kalmıştı vesaire. Bunları da gündeme getirebilir. Bunların tamamlanması şeklinde bir döngüyü de işaret edebilir.
Parayla alakalı da yine aynı zamanda geçmişte böyle yarım kalan durumlar varsa, alacaklarınız vesaire, parayı ilgilendiren konularda bunlara dair bir kapanış, tamamlanmayı da gösterebilir. Ya da 7. ev açık düşmanlıklarla alakalıdır. Özellikle geçmişte size düşmanlık yapan böyle kadınlarla alakalı kişilere karşı dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tekrar bu eski defterleri açabilir ya da eski düşmanlıklarınızla alakalı bir karşılaşma da yaşayabilirsiniz. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Ve bir de son olarak burası özellikle hani Venüs de işin içerisinde olduğu için, Merkür de burada olduğu için, 7. ev bizim danışmanlıklarımızla alakalı konuları da ifade ettiği için, yani hem bizim vermiş olduğumuz danışmanlıklar, eğer bu tarz bir mesleğiniz varsa psikolojik danışmanlık, astrolojik danışmanlık, astrolojik danışmanlığı ya da hukuk danışmanlığı vesaire ya da biz alıyorsak bunların tamamlanması şeklinde ya da eskiye dair bir konunun ortaya çıkması gibi bir gündemi de tetikleyebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım ama daha çok dediğim gibi bu ilişkilerle alakalı geri dönüşler yaşayacağınız bir ayda olacaksınız diyebilirim. Evet, şimdi geçelim Aslan Burcu'ndaki etkilerine. Görmüş olduğunuz gibi 15'inden sonra da Merkür Aslan Burcu'nda gerilemeye başlayacak. 21 derece kadar gerileyecek. Sonra 28'inden itibaren tekrar ileri hareketine başlayacak. Bu da özellikle iş ortamında iletişim problemleri yaşamanıza sebep olabilir. Lütfen verilerinizi kontrol edin, kaydedin. Ya da kargo ile ulaşımla alakalı işler yapıyorsanız bunlarda da kontrollerinizi tekrar tekrar yapmaya özen gösterin. Ve iletişim dili, iş ortamınızda yanlış anlamalar, yanlış anlaşılmalar, bir takım tartışmalar, küslükler vesaire bunlara sebep olabilir. Bunlara çok çok dikkat edin. Ve imzalarınızı lütfen bekletmeye çalışın. Ama Merkür Retro'da olan arkadaşlarımız varsa onları atabilir, problem yok. Olumlu manada ise burada eskiden görüştüğünüz eski böyle işinizden sizi tekrar isteyebilirler ya da eskiden görüşüp bir türlü imzalayamadığınız bir anlaşma varsa ya da bir işe kabul edilmiyorsanız buna kabul edilebilirsiniz. Eski işlerle alakalı şanslar, yani bunları tekrar değerlendirmeniz adına bir şansı getirebilir. Bunu eklemiş olalım. Ya da işinizle alakalı bir eğitim varsa ya da bir satın alma süreci varsa, yarım kaldıysa bunları tamamlayabilirsiniz. Bunun diplomasını, sertifikasını alabilirsiniz. Ya da yine iş bağlantılı konularda resmi imzalarınız, belgeleriniz varsa bunlara dair süreçlerin tamamlanması manasına gelebilir. Bunu da eklemiş olalım. Evet, bir de bu görselde değinmek istediğim bir diğer konudan bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 4. evinizde 16 derecede Ayın 14'ünde Jüpiter ve Mars'ın tam kavuşumu gerçekleşecek. Bu da 4. ev konuları üzerinden hızlı gelişen ve şanslı ilerleyen gelişmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Fakat zaman zaman sekteye de uğrayabilir. Unutmayın, buradaki gezegenlerle sizin burcunuzdaki Satürn ve Neptün'ün kare açıları oluşacak. Ve 7. evinizdeki Venüs'te de aynı zamanda kare açısı olacak. Ayın 19'unda da tam kesinleşecek bunlar, bu karşıtlıklar. 17 derecede tam karşıt açısı oluşacak Satürn ve Venüs'ün. Onunla alakalı görseli de birazdan göstereceğim, daha net anlatacağım. Hem burada bu zorlu açılar, kare açılarda kalacağız. Bütün balık, başak, ikizler ve yay burçlarım. Biraz zorlu etkiler yaşayacağız. Zaman zaman tıkanıklıklar oluşabilir ya da tekrar eden süreçler. Unutmayın, İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür ve Merkür de retroda olduğu için hem buradaki bu kare açılar, dik açılar hem de Merkür'ün retroda olması bazı tıkanıklıklara ve tekrar eden durumlara yol açabilecek. Özellikle yasal engeller, kadınlarla alakalı problemler ya da parayla alakalı gündemler bu bazı ilerlemesi gereken süreçleri sekteye uğratabilir. Ama ne olursa olsun buradaki şans sizi eninde sonunda bulacak. Sadece siz sabırlı olursanız bu tarz hani tekrarlara ya da üzerinden geçmeniz gereken konuları da böyle sabırla hallederseniz hiçbir problem yaşamazsınız. Fakat buradaki tavrınız biraz saldırgan olursa ya da ben merkezci olursa, bir tek benim dediğim doğru, benim isteklerim yapılmalı, en doğru benim bildiğim vesaire şeklinde davranırsanız, ben merkezci tavırlar sergilerseniz elbette bu enerjiyi sadece tartışmayla harcamış olursunuz. Buna hiç gerek yok. Tam tersine uzlaşma bilincinde olmak, diplomatik davranmak kurtarıcı olacaktır. Anlaşmaya çalışın, herkes anlamaya çalışın, kavgalardan uzak durun. Her ne istiyorsanız dördüncü ev konularıyla ilgili olarak o şans bir şekilde sizin ayağınıza gelecek demek oluyor buradaki bu kavuşum. Dördüncü evde bizim taşınmayla alakalı konu başlıklarımızı ifade eder. Bazılarımız taşınacak, hızlı bir şekilde gelişecek bunlar. Bazılarımız ise yeni bir ev alacak ya da evle alakalı bir tadilat da olabilir. İşte yeni bir mobilya alınması ya da bir işte tadilat sürecinin başlatılması gibi bir gündemi tetikleyebilir. Bunun dışında evden çalışarak bir iş yapıyorsanız bununla alakalı yükselen bir başarı grafiğini ortaya çıkartabilir. Ya da böyle bir işe başlayabilirsiniz. Bunu da gösterir. Mars başlangıçları da temsil ettiği için evden çalışarak yaptığınız bir iş kurabilirsiniz. Bunu da gösterebilir. Ya da taşınmaz mallarınızla alakalı bir alım satım sürecini gösterebilir. Ya da aile içerisinde bir durum söz konusu olabilir. İşte bir merasim, düğün, nişan vesaire, bunların işte bunlara katılım sağlamanız gerekebilir. Ya da aile içerisinde koşturmanız gereken yoğun bir süreç olabilir. Mars biraz böyle mücadele, koşturma vesaire bir Bir savaş haline sokar bizi girdiği evle ilgili olarak. Aile içerisinde bir koşturmacanız var demek oluyor. Ama dediğim gibi daha çok böyle taşınmak, ev almak, evle alakalı bir tadilat yapmak, yenilemek vesaire bu anlamda gelişebilir. Gayrimenkullerinizi özellikle evden çıkarmak istiyorsanız vesaire ya da satın almak istiyorsanız, yeni bir ev almak istiyorsanız böyle bir döngü işaret edebilir. Bu arada hem 7. evin tetiklenmesi hem burada 4. evin tetiklenmesi özellikle kendinizin bir yuva kurmaya yönelik bir harekete girişebileceğini gösteriyor. Yani kendi evinizi kurmak, kendi yuvanızı oluşturmak adına da koşturmacalarınız olabilir. Kiminiz işte evlilik için ilk adım, o yeni evin döşenmesi vesaire ya da söz nişan gibi aile içerisinde bir merasim, bununla alakalı koşturmacalarınız vesaire, bunlar olabilir. Unutmayın, Mars nikah akdini temsil ettiği için burada Jüpiter'le kavuşması 4. evde, 4. evde aile yuvayı temsil ettiği için böyle bir gelişmeyi de tetikleyebilir. Aynı zamanda burada Venüs ve Venüs'ün 7. evde olması, Satürn'le de bu karşıt görünüm Satürn retro olduğu için karşıt evi de çalıştıracak. Dolayısıyla bu hani ilişkinin resmiyete taşınması manasına da gelebilir aynı zamanda, bunu da eklemiş olalım. Evet, şimdi bir diğer görsele geçelim. Bakın burada dereceleri daha net görüyorsunuz. Tam 17 derecede ayın 19'unda bakın burada Satürn ve Venüs'ün tam karşıtlığı oluşacak ve görmüş olduğunuz 17 derecede Jüpiter'le karesi de var. Dolayısıyla biraz dediğim gibi zaman zaman sekteye uğrayacak ya da zorluklarla karşılaşacağınız ya da gerileceğiniz, direkt bunu da bu kelimeyi de kullanabiliriz. Durumlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Sadece sakin tavrınızı korursanız buradan ne istiyorsanız elde edeceksiniz bakın. Sadece sakin olun derim. Diplomatik davranmaya çalışın. Bu ay özellikle kurtarıcı kelime bu. Şimdi bu görselde de bu görsel ayın 19'una ait. 19 Ağustos tarihinde görmüş olduğunuz Güneş ve Retro Merkür'ün 6. evinizde tam kavuşumu gerçekleşecek. Bu da özellikle geçmişte 6. ev konuları üzerinden göremediğiniz detayları gün yüzüne çıkartacak. Buradaki o kör noktaları çok net bir şekilde görmenize olanak sağlayacak. Böyle bir projeksiyon ışığı tutacak adeta. Varsa bulanıklıklar, daha önce fark edemediğiniz detaylar ya da sizden gizlenen ya da sizi manipüle etmeye çalışacak kişiler, eden kişiler vardıysa geçmişte bunları net bir şekilde görmenize olanak sağlayacak. Burada hatalı kararlarınız varsa bunları da aynı zamanda görme fırsatınız olacak. Çok çok değerli. Az önce bahsettim. Bütün iş ortamınız, bakın çalışma takım arkadaşlarınız, sizin altınızda çalışan kadrolarınız, sizin yanınızda çalışan kişiler ya da siz hizmet sektöründe çalışıyorsanız bunlara dair bütün tanıdıklarınız, konu başlıklarınız, Görev ve sorumluluklarınız, bütün bunlara dair konuları ifade eder. Ya da beslenme, diyetetik, sağlık sorunları, özellikle kronik sağlık sorunları ya da işte evcil hayvanlarınız ya da hijyen koşullarınız vesaire, bunlara dair detayları da görmenize olanak sağlayacaktır aynı zamanda. Özellikle böyle sağlık sorunlarınızla alakalı bir türlü böyle teşhisini koyamadığınız, tanısını koyamadığınız bir sağlık problemi yaşıyorsanız geçmişten bugüne, bunu teşhis ve tanısı için güzel bir süreci gösterebilir. Özellikle bu süreçte varsa böyle sağlık problemleriniz, gidip bir baktırmanızı tavsiye ederim. Belki de artık onu fark edeceğiniz bir tanı sürecinde gösterebilir aynı zamanda. Ya da sizin böyle sizi böyle başarıya götürecek bir beslenme programını artık bulmanız, bunu daha hani geçmişte problemler yaşadıysanız bunun artık oturması, uyum sağlayan bir diyet programına başlamanız, bunu araştırmanız, görmeniz, geçmişte problemler yaşıyorsanız bu anlamda etkili olabilir. Şimdi burada aynı zamanda bir etkiden daha bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Güneş ve Merkür kavuşumlarının dualar, enerji çalışmaları, meditasyon uygulamaları, manifestler ya da imgeleme çalışmaları için güzel etkileri vardır. Türkiye saatiyle Ankara'yı baz aldığımızda 04.57'de gerçekleşecek. Bu tarz çalışmalar için 3-4 saat öncesi ve sonrasını kullanabilirsiniz. Özellikle geçmişe dair olumsuz düşünce kalıplarından arınmak, bilinçaltı temizliği yapmak için kullanılabilir, oldukça faydalıdır. Bunun dışında burada Merkür'ün temsil ettiği konulara dair daha net, somut gelişmeleri getirebilir. Örneğin imzalar, belgelerin alınması, resmi başvuruların yapılması, satın alma süreçlerinin tamamlanması, işte ulaşımla alakalı, işte kargoydu vesaire, bunlarla alakalı net gelişmeleri getirecektir geçmişe yönelik konu başlıkları üzerinden. Hemen sonrasında yine bakın 19 Ağustos tarihinde Dolunay gerçekleşecek. Buradaki kavuşumla aralarında 16,5 saat var. Hemen çok yakın saatler. Aynı tarihte 19 Ağustos tarihinde görmüş olduğunuz 27 derecede Kova burcunda 12. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Bir kere özellikle burada dolunay esnasında Vesta ve Güneş'in tam kavuşum yapması, özellikle Vesta'da kendimizi adadıklarımızla, kutsal saydıklarımızla alakalıdır. Merkür'ün de burada retroda Güneş'le kavuşum yapması hemen öncesinde, özellikle böyle geçmişte kendinize adadığınız, kutsal saydıklarınızla alakalı bir muhakeme sürecinizin olacağı, bir değerlendirme yapacaksınız manasına gelecektir. Bazı kişi ve durumları da komple hayatınızdan eleyeceksiniz, noktalayacaksınız, bitireceksiniz manasına geliyor. Bir hani dediğim gibi değerlendirmeniz olacak bu dolunayla beraber. 12. evinizde gerçekleşecek. Bir kere uzakta yaşayan kişilerle alakalı bir arınma döngünüz olabilir. Uzakta yaşayan ve size sürekli problem çıkartan akrabalarınız, kişiler, işle alakalı da olabilir, akrabalarınız da olabilir vesaire. Bunlara dair bir ayıklanma süreci de komple kendiliğinden sizin hayatınızdan çıkmaları gibi bir durum yaşanabilir. Bunu gösterebilir.
Ya da burası uzaklarla alakalı yürüttüğünüz işler, sanal alem üzerinden yürüttüğünüz işler, deniz aşırı ülkelerle yürüttüğünüz işler, uzaktan erişimle yapmış olduğunuz bir iş ya da e-ticaret gibi bir durum varsa bununla alakalı bir döngünün kapatılması manasına gelebilir. Ya da hamilelikle alakalı bir döngünün bitmesi ya da hamileliğin artık ortaya çıkması, olgunlaşıp kendini göstermesi ya da bir sağlık sorununuzun artık sonuna geldiğinizde ya da bunun ortaya çıkıp artık bununla alakalı tedavi ve tanı süreçlerinin başlatılması olabilir aynı zamanda. Ya da gizli düşmanlıkların ortaya çıkması manasına gelebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Ya da bir kendi içinizde böyle hazırlandığınız bir süreç varsa bunun artık bitirilmesi manasına da gelebilir. Onu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında 29 Ağustos tarihinde ise burada görmüş olduğunuz Venüs'ün transiti başlayacak 8. evinizde Terazi burcunda. Bu da özellikle cinsel enerjiyi arttıracaktır. Olumsuz manada aldatma ve aldatılmaları tetikleyebilir. Bunlardan uzak durmakta yarar var elbette. Finansal anlamda arayışlarınız varsa borç, kredi vesaire bunlar adına size destekleyicidir. Ya da ortaklık üzerinden, miras üzerinden, nafaka üzerinden alacağınız paralarla alakalı problemler yaşıyorsanız bunları çözüme kavuşturacaktır. Ya da psikolojik problemler, takıntılar yaşıyorsanız alacağınız astrolojik danışmanlıklar, psikolojik danışmanlıklar size yardımcı olacaktır. Ya da bir takım sırların ortaya çıkması manasına gelebilir. Bakın hem burada Venüs'ün transiti hem 12. evin tetiklenmesi, özellikle geçmişle alakalı yüzleşmeler ve sırların ortaya çıkması manasına geliyor sizler için diyebilirim. Yani geçmişle alakalı hem Merkür'de retroda çok fazla şey yaşayacaksınız, duyacaksınız ve yüzleşmeleriniz olacak bu ay diyebiliriz sizin için özet olarak. Evet, genel olarak bu şekilde. Umarım sizler için güzel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.